Su fiyatları aldı başını gidiyor. Tüketiciyi kızdıransa İstanbul'da su firmalarının ilçeye göre farklı fiyat tarifesi uygulaması. Bu bir nevi uyanıklık ve ahlaki kısmında çok tartışılacak bir mesele. Mesela aynı marka Bağcılar'da daha düşük, Bakırköy'de daha yüksek fiyattan satılabiliyor.
Kaça alıyorsunuz damacana suyu?
altmış. Semtten semte değişiyor.
Arada yirmi yirmi beş lira fark oluyor yani.
Damacana suda fiyat semtten semte büyük farklılık gösteriyor. Mesela Bakırköy'de on dokuz litrelik su doksan üç lirayken aynı firmanın damacana suyu Silivri'de seksen beş liradan satılıyor.
Eskiden Esenler'de oturuyordum. Orada daha uygunken şu anda daha pahalıya alıyorum.
Damacana su fiyatları semtten semte değişiklik gösteriyor. Burada on dokuz litrelik bir damacananın fiyatı Kağıthane'de yetmiş lirayken Sarıyer'e gittiğinizde aynı su, aynı marka yine on dokuz litre seksen beş liraya çıkıyor. İşte bu değişen fiyatları su bayine sorduğumuzda bize kirayı, çalışan işçi sayısını yani maliyetleri söylüyor. Şimdi Kağıthane'deyiz. Bakalım burada bu damacana suyun fiyatı ne kadar bu marka?
İki marka var. Bir, bu markamız elli T L, diğer markamız da seksen beş T L.
Peki aynı marka Şişli'de kaça satılıyor?
altmış lirayı buluyor, altmış altmış beşi, çünkü kiralardan dolayı.
Örneğin Bağcılar on dokuz litrelik damacana su seksen beş lira. Aynı su farklı semtlerde on lira daha fazla satılıyor. Hatta damacana suyun semtler arasındaki fiyat farkı bazen yirmi lirayı bile buluyor. Yani bölgenin profili değiştikçe rakamlar da değişiyor. Olansa yine tüketicinin cebine oluyor.
Bazı şey satıcılar kendine göre fiyat koyuyor. Daha ucuza satabilirler, daha pahalıya satabilirler.
Haftada kaç damacana su gidiyor size?
E, haftada bir damacana gidiyorum.
Ne kullanıyorsunuz?
Arıtma suyu.
Daha ekonomik.
Daha ekonomik.
Dört kişilik bir aileyi düşünelim. İşte bu damacanalar yemeği, suyu, kahvesi derken bir ailenin aylık altı yedi damacana alması demek. Bu da rakam olarak yedi yüz liraya denk geliyor.
Çok çok yüksek yani ben artık diyorum eve diyorum olmadı arıtma falan alacağım diyorum.